Hadi pezevenk atla amına koyayım.
Atlıyorum.
Atla lan çok güldür abi.
Atla lan.
Atla amına. <laughs> Ulan. He la. Oğlum aslında tam çiğ köfte.
Dayı acımadan içecek bence.
Ulan oğlum aslında tam çiğ köfte yapma zamanıdır ha.
O ne la o?
Çiğ köfte abi.
Arkadan geliyorlar.
Ne arkası? Ulan Memo ne diyorsun oğlum?
Arkadan geliyorlar.
Senin ağzın ne konuşuyor? Bak amına. La amına koydum ne sıkıyorsun lan? Çoluk çocuk var oğlum burada.
Oğlum la benim çocukluğumdan kalma yeteneklerim vardır. Bak beni konuşturtma. Ben o düğünlerde, otellerde hep org çalmışımdır ha.
Ya abi. <laughs>
Ulan bak şimdi. Bunu benim...
Ulan.
Beni çok küçümsediniz la babo.
Haydar abi. Ulan abi ne güzel döktün sen şarkıyı sen. Ne güzel yapıyorsun abi sen bunu ya.
Abi çok duygulandım.
<laughs>
Doğrusu.
Ulan bilmiyor gibi şarkıyı namussuz.
Ulan memleketimi de özlemişim. Ben bunların amına koyacağım.
<laughs>
Bak abi. İşte bunlarla nasıl iletişim kurarız? Bir Capo, bir yarani salla da gelsin bunlar.
He. Sallayayım abi, ayıp ediysen.
Ayağımda plaj terliği kaldı. Şıpadan
Ula! La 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 la.
ne yap?
Ula! Polis!
Sizi
Bak biz uyumlu davranmaya çalışıyoruz. Sakin olun. Biz anlaşmada duralım.
Uzaklaşın abi, uzaklaş lan, uzaklaş lan abi.
Tekneyi sağladım.
Abi, amına,
Elini sallayacağım.
Rehineyi teslim edin.
sıkarım patlatırım amına. Ulan yine yatak mı? Abi, atla lan.
Atla la. Amına koydum.
<laughs> Abi! <laughs> Abiyi düşürdünüz lan.
Baba ben dedim otur diye baba.
<laughs> Ula abi yetiş abi yetiş tutun abi. Reyne.
Efendim abi.
Abi ne yapak bunu?
Bunu bana bak lan. Bizim suratımızı falan unutacaksın ha.
Yok görmedim abi zaten.
Bir de polislere de ki götüme de bomba soktular. Eğer peşlerine düşerseniz patlatacakmışlar diye. <laughs>
<laughs> Ula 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 Allah Allah.
Tamam abi.
Tamam hadi pezevenk atla amına koyayım.
Atlıyorum.
Atla lan çok güldür abi atla amına.
Atla lan.
<laughs> Ula <laughs> Ula abi ula abi koruyun la abi koruyun abi koruyun la koruyun la abi.
<laughs> Baba, baba düştü.
Ula amına koydum çakalları sizi. Ula basla basla basla.
Bas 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 bas.
Amına koyarsan ula can ula. <laughs> Amına. Ula abi.
Telefon düştü baba dur.
Ula abi koruyun beni abi koruyun beni.
Kıyıya git kıyıya.
Gidiyorum baba.
İki tanesini bırakalım bizim. Capo, Memo siz burada atlayın.
Tamam abi atlıyorum. Yaklaş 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 yaklaş.
Çaktırmadan atlayın ha, hemen sahile çıkmayındır ha.
Dikkat edin abi.
Ula koş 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 abi koş.
Dikkat et, dikkat.
Ula oğlum Ahmet. Ula Ula koş oğlum abiyi kurtarmaya gidiyoruz amına koy.
Yürü yürü yürü.
Dokunma yarama, yarama dokunacaksın yarama.
Memo'yu bekle, Memo'yu bekle.
Ben sana cobu çekeceğim, bu yaralarım bir geçsin. Ben sana cobu yedireceğim.
Lan amına koyduklarım sizi lan.
Oğlum çabuk! <laughs> Nasıl kaçıyorlar, nasıl kaçıyorlar? Eee, Cabo!
Öldüm amına koyayım.
Cabo! Sultan sikerim benim akrabalarım landı bunlar. Bizi sen sen amına koyayım beleşlere ya.
Ula abi vallahi nasıl olacağını ben bile tahmin edemedim abi.
Ulan senin canın sağ olsun. Capo.
Eyvallah abi, başım gözüm üstüne abi. Abi çok güzel şarkısın ha.
Ulan memleketimi de özlemişim. Ben bunların amına koyacağım. Bak.
<laughs>